Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin Salâtü'l-Kutb Duası. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, bütün mahlukatının en kamili, arz ve semavat ehlinin seyyidi, en büyük nur, tılsımlı hazine, yekta cevher, engin sır, manası ve muhtevası itibariyle eşsiz, yaratılmışlar içerisinde bir misli ve benzeri olmayan Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam eyle. Mesajı bütün çağları kuşatan fahri kainat, o şanı yüce Nebi'nin zamanımızdaki ete kemiğe bürünmüş, cemaat enginliğinde bir ferdi ferid, Cenab-ı Allah'ın kaza ve hükümlerindeki hüccet ve umdesi, onun mahlukatına olan matmahı nazarı, insanlar arasında en doğru şekilde hakkın ahkamını uygulayan, ruhaniyetiyle ve nuraniyetinin nuruyla bütün alemlere feyiz ifaza eden, kendisini meleklerin ruhlarına şahit tuttuğu, bütün varlık için bir emn-ü eman olmak üzere bu zamanda hususi payelerle serfiraz kıldığı, vücut dairesinin kutbu, sem ve şuhud mahalli, hakkın mazharı ve sıdkın madeni olduğu için kainattaki her zerrenin harekat ve sekenatından haberdar olan bu zamandaki halifesinden de razı ol. Allah'ım, selamımı ona ulaştır. Beni onun huzurunda durdur. Üzerime onun inayetinden akıt. Beni onun askerleri ve onun teçhizatıyla koru. Onun ruhundan kalbimin derinliklerine nefhalar sal ki, ben o ruhla, nefhalarla yepyeni bir dirilişe eriyim. Hakikatimi tafsiliyle müşahede edebileyim. Az nedir, çok nedir, böylece bilebileyim. Evvel ve ahir, zahir ve batının birleşik noktasını müşahede edebilmek ve sıfatlarıyla ayetleri arasında Hazreti Allah'a bir ayet, bir işaret olabilmek için farklı mazharlardan ruhani suretlerimin üzerine tecelli eden gayb alemlerimi görebileyim. Görüp eriyebileyim. Eriyebileyim ki bana, benliğime ait hiçbir şey kalmasın. En küçük bir iz, bir eser dahi kalmasın. Her halimde yalnız O'na kul olayım. O celal ve ikram sahibinden gelecek havl ve kuvvetle yalnız O'na kullukta bulunayım.
Ey geleceğinde zerre kadar şüphe olmayan mahşer gününde bütün insanları bir araya getirecek olan yüceler yücesi Allah'ım! Beni de ona kavuştur ve onunla bütünleştir. Ta ki her iki cihanda ondan cüda düşmeyeyim. Hiçbir halde ondan ayrılmayayım. Her işte onun gibi olayım ve bunu yaparken de ona mümasil olma ve ötesine geçme mülahazasıyla değil de yine ona ittiba ve ondan istifade şuuru içinde bulunayım. Allah'ım, kendileriyle dua edildiği zaman kabule vesile olan birbirinden güzel isimlerin hakkı için senden dileniyorum. Beni birbirinden hoş ve güzel nimetlerinle sevindir. Bana senden olan beklentilerimde haybet yaşatma. Beni haybet ve hüsrana uğramış bir kulun olarak huzurundan uzaklaştırma ve senin hususi bir donanımla donatıp, hükümlerini kendisiyle yeryüzünde tenfiz buyurduğun kullarının yanında bana hüsran yaşatma. Şüphesiz ki sen, keremiyle maruf bir vahid-ü kerim, bense her zaman senin inayet ve sıyanetine muhtaç bir abd-i fakirim. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, tertemiz, dupduru ehline, kerem ve iyilik temsilcileri olan ashabına salat eyle ve onların hatırına dualarımı yüce katında kabul buyur.